Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next uydu alıcısında kanal silme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Next uydu alıcısının kanal listesine ok butonunu açıp silmek istediğiniz kanalın üzerine yukarı aşağı butonu ile geldikten sonra sadece delete tuşuna tıkladığınızda kanal silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere tekrardan ne soracak? Tabii ki kanal silmeyi onaylıyor musunuz? Buna da evet dediğinizde işlem gerçekleşecektir. İstediğiniz kanalı Next uydu alıcısının listesinden kaldırabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki aşamaları takip ederek bu işlemin kolaylıkla gerçekleşmesini sağlayacaksınız. Tabi burada kanalları silerken teker teker seçim yapmanızda zarar yok, fayda sağlayacaktır sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.